Evet, 9. sınıf matematik kitabını çözmeye devam ediyoruz. 16-17. sayfaya geldik. Konumuz ne? Üslü gösterimlerde çarpma ve bölme işlemleri. Burada bir barajla ilgili bir örnek verilmiş. Burayı siz okuyup kendi yorumunuzu yapabilirsiniz. Uygulama kısmına geldim. 3. uygulama. Ne diyor? İlk soru. Şu tarz ve şu tarz bir ifadeyi nasıl hesaplayabilirsiniz? Şöyle hesaplayabiliriz. X'i, A'yı, B'yi. Burada X sıfırdan farklı bir gerçek sayı, A ve B birer tam sayı. Biz bunları biliyorsak direkt önce üslü ifadeleri yaparız. Sonra çarparız. Ya da önce üslü ifadeleri yapar sonra böleriz. Bilmiyorsak ne yaparız? Bilmiyorsak arkadaşlar şöyle yaparız. Bir tane örnek vereyim ya da şu aşağıdaki örnekleri çözelim. Burada daha iyi anlayacaksınız. Şu tarz bir ifadeyi biz nasıl bulabiliriz? Birinci yöntem 2 üzeri 3'ü bulursunuz. 8. 2 üzeri 4'ü bulursunuz. 16, sonra çarparsınız. Ya da tabanları bu şekilde birbirinin aynısı olan iki tane ifadede üstleri toplayarak şu şekilde 2 üzeri 7 diye bu ifadeyi yazabiliriz. Peki bunu nasıl yazabiliyoruz? 2 üzeri 3 dediğim 3 tane 2'nin çarpımı. 2 üzeri 4 dediğim ise 4 tane 2'nin çarpımı. Baktığımız zaman biz bunları yan yana yazdığımız zaman, çarptığımız zaman 7 tane 2'nin çarpımı olmuş oluyor. Yani 2 üzeri 7. Bu genelde ilkokulda, ortaokulda nasıl anlatılıyor? İşte üslü sayılarda tabanları aynıysa üstleri toplayın. Çarpma işleminde. Bölme işleminde üstleri birbirinden çıkarın diye anlatılıyor. Ama mantığı bu arkadaşlar. Sayıları yan yana yazdığımız zaman 3 bundan var, 4 bundan var, 7 tane 2 var burada. Bakın burada aynı şey. Eksi 6'dan kaç tane var? 2 tane burada var. 3 tane burada var. Yan yana yazdığım zaman çarpma şeklinde. Bir tane de burada var. Yani eksi 6'dan burada totalde kaç tane var? 6 tane var. Yine aynı şekilde 1 bölü 5'ten kaç tane var? 2 tane burada var. 5 tane burada var. Totalde 7 tane 1 bölü 5'ten var. Burada üslü ifadenin biri pozitif biri negatif olursa o anlatılmış. Bakın 6 tane 3 yazılmış önce. 6 tane 3 yazılmış. Sonra da 3 üzeri eksi 4 yazılmış. 3 üzeri eksi 4'ü biz nasıl yazıyorduk? 1 bölü 3 üzeri 4 diye yazıyorduk. Yani 1 bölü 3'ün 4. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bu ne demek? 4 tane 1 bölü 3 var. Bakın burada onlar da yazılmış. Şimdi çarptığımız zaman 3 ile 1 bölü 3'ün çarpımı 1 yapacağı için bunlar birbirini götürüyor. Şununla şu, şununla şu, şununla da şu birbirini götürüyor. Bunların hepsi 3 bölü 3, 3 bölü 3, 3 bölü 3, 3 bölü 3 hepsi 1 yaptığından dolayı geriye 2 tane 3 kalıyor. Yani 3 üzeri 2. Buna 9 da diyebiliriz. Bir alttakine bakalım. Şunu nasıl yapabiliriz? Şu ifadeyi. Önce 5 üzeri eksi 4'ü şöyle yazalım. 1 bölü 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 7. Bakın 1 bölü 5, 5 bölü 1 bölü 5, 5 bölü 1 bölü 5, pardon 5 çarpı 1 bölü 5. Bunlar hep birbirini götürecek. 4 tane bundan var. 7 tane de bundan var. Bunların 7 tanenin içinden 4 tanesini götürdüğünüz zaman size geriye kaç tane kalacak? 3 tane 5 kalacak. Yukarıda anlattığım mantığın aynısı. Burada ne olacak arkadaşlar? Dümdüz topladığım zaman aslında üsttekinin aynısını yapıyoruz. Yani dümdüz topluyoruz biz burada. 2 bölü 3 üzeri eksi 1 artı 5. 2 bölü 3 üzeri 4. Bakın bunlar da aynı şekilde. Bunları da dümdüz toplayabilirsiniz. İşte ne oluyor? 3 üzeri 6 artı eksi 4. 3 üzeri 2 yapacak. Yani aslında burada yapılan işlem de dümdüz toplama. Yani çarpma şeklinde ise üstleri dümdüz toplayabiliyorsunuz. Yapılan işlem bu. Tabanlar aynı olmak koşuluyla. Bakın burada da yine aynı. Eksi 4, 7 daha 5 üzeri 3 yapacak. Şimdi bölme işleminde nasıl yapıyoruz? Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstteki ifadeden alttaki ifadeyi çıkarıyoruz. Yani 2 üzeri 5 eksi 3 2 üzeri 2 yapacak. Burada da bunun gösterimi verilmiş. Bakın 5 tane 2 yan yana yazılmış. Bölme çizgisi. 3 tane 2 yan yana yazılmış. Bunlar karşılıklı birbirini götürdüğü zaman geriye sadece 2 tane 2 yazıyor. Bakın cevap da 2 üzeri 2 denilmiş.
Ne olacak? 11, üstteki ifade 6, alttaki ifade 2. Eksi 2 dedim. 11 üzeri 4. Ya da eksi 3 üzeri üstteki ifade 7, alttaki ifade 4. Birbirinden çıkardım. Eksi 3 üzeri 3. Yine aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Bakın tabanlar 6, 6 üzeri üstteki ifade 3. Eksi dedim bölme işlemi olduğundan dolayı bir daha eksi 2 dedim. 3 eksi eksi 2. Bu ne yapacak? 6 üzeri 3 artı 2'den 6 üzeri 5 yapacak. Burada yine tabanlar x, birbirinden çıkarıyorum. X üzeri a eksi b. Üsttekinden alttakini çıkarıyorum. Çarpma bölme işlemine dair genellemeler yapın demiş. Buradaki genellememiz ne? Şu tarz bir ifade tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstleri, tabi bunu şöyle sonsuza kadar uzayarak gidebilir bu. Üstleri toplayarak gidebiliyoruz. Bir bölme işlemi ise x üzeri a bölü x üzeri b, üstteki ifadeden alttaki ifadeyi çıkarıyoruz. Burada yapacağımız genelleme bu. Burada önermemiz şu şekilde. Tabanlar aynıysa çarpma işlemi varsa üstleri toplayabiliriz. Bu bir önerme. Üstler toplanır. Bu bir önerme. Tabanlar aynı ve bir bölme işlemi varsa üstteki sayının üstünden alttaki sayının üssü çıkarılır. Bu da diğer önermemiz olmuş oluyor. Dördüncü soru için konuşuyorum. Evet, 17. sayfayı bitirdim. Şimdi 18. sayfa. Bu neydi? İkinci uygulamanın, pardon, üçüncü uygulamanın 5. sorusuna geldim. Burada bir problem verilmiş. Bu bize bunu çözmemiz istenmiş. Evet. Kumsallarda yaklaşık şu kadar kum tanesi varmış. Arşimet bir hesaplama yapmış. Bütün evreni doldurmak için gereken kum tanesi sayısının yaklaşık olarak hesaplamış. Arşimet'in bulduğu sayı yeryüzündeki kumsallarda bulunan, yani şurada sarıyla taradığım sayının 2 çarpı 10 üzeri 42 katıymış. O zaman bana ne kadar kum tanesi gerekir? Bu iki sayıyı çarparak bulabilirim. 4 çarpı 10 üzeri 21 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 42. Şimdi nasıl yapacağım? Burada 10 üzeri 21 ile 10 üzeri 42 ayrı düşüneyim. Şöyle. 4 ile 2'yi de ayrı düşüneyim. 4 çarpı 2 8. Yazabilirim. 10 üzeri 21 ile 10 üzeri 42'yi çarpıyorum. Tabanları aynı olduğu için üstleri toplayacağım. 10 üzeri 21 artı 42'den 8 çarpı 10 üzeri 63 yapacak. Bütün evreni doldurmak için bu kadar kum tanesi bize yeterliymiş. Burada 8'i de istiyorsanız, hava atmak istiyorsanız 2 üzeri 2 diye <laughs> yazabilirsiniz şöyle. Hepsi üstelli olsun. Ya da buradan 4'e 2 üzeri 2 deyip 2'de 2 üzeri 1 üstleri toplama şeklinde yazdığınız zaman yine 2 üzeri 3 çıktığını görürsünüz. Şurayı düzelteyim. 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 63. Geldik 6. soruya. A ve B'nin pozitif tam sayı olduğu durumlar için oluşturduğu önermelerin doğrulama adımlarının bir kısmı aşağıda verilmiş. Boşlukları uygun şekilde doldurup önermenizi matematiksel olarak doğrulayınız. Tamam. Aşağıda da A ve B'nin negatif tam sayı olduğu durumlar için bir önerme verilmiş. Kullanışlık açısından karşılaştırın demiş. Bakalım. Şimdi bak x üzeri A. A tane x. X üzeri B. B tane x. Bunlar yan yana yazılınca ne kadar x oluyor burada? A burada. A kadar burada. B kadar burada. Burada A artı B tane x olmuş oluyor. Diğer durumda bölme işleminde bakın x üzeri A, A tane x. O zaman şuraya A yazacağım. A tane x. Burada x üzeri B. Demek ki B tane x. Şuraya da B yazacağım. A eksi B. Üsttekinden alttakini çıkarıyorum. Neden çıkarıyorum? Birbirini sadeleştirdiği için götürüyor. A eksi B'ye bakmam gerekiyor. Yine devam ediyorum. X üzeri A, A tane X yazılmış. Bakın buraya. Şurası A. X üzeri B, B tane X yazılıyor buraya da.
Peki niye bu böyle ters yazılmış? Aslında bunu biz şöyle yazmamız lazım. Şurayı görmemezlikten gelin. Şu kısım. Üsttekinden 6 çıkarıyorduk değil mi? X üzeri A eksi B. Şimdi sorunun başında ne demiş? A B'den küçük dediği için A eksi B, A daha küçük ya. Burası negatif çıkar. Şu A eksi B dediğim ifade negatif çıkar. Ben bunu pozitife çevirmek istiyorsam ne yaparım? Bu x ifadesini döndürürüm. X üzeri A eksi B değil de ne yazarım? 1 bölü x üzeri şeklinde yazarım ki bu üstteki ifade negatife dönsün. A eksi B değil de B eksi A alır. Yani ifade zaten negatif. Siz böyle yazdığınız zaman o ifadeyi bir daha eksiyle çarpıyorsunuz. Pozitife döndürüyorsunuz. O zaman şurada anlattığıma göre şuraya ne yazmam lazım? Şuraya x yazmam lazım. Buraya da x yazmam lazım. Yani bu iki ifade birbirinin aynısıdır. Böylece üçüncü uygulamanı da çözmüş olduk. Burada örnekler var. Bunların zaten çözümleri var. Artık bunlara kontrol edin. Bir daha ben çözmeme gerek yok. Zaten çözümleri var. Burada sıra sizde var. Bir dahaki videoya da oradan devam edeceğim.